Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yengeç burçlarını Şubat ayında neler bekliyor? Geçtiğimiz haftadan çok memnun değildim faldan açıkçası. Bakalım Şubat ayında bizleri neler bekliyor? Gökyüzü olarak retrolardan kurtulmuş olduğumuz için daha güzel bir ay geçireceğimizi düşünüyorum. Yengeç burcu yükseleni olarak. Hayırlı olsun, sağlıklı, sıhhatli, keyifli olsun tabii ki. Öncelikle dileğimiz bunlar. Ama falımızda neler var, bunlarla alakalı neler çıkar hemen anlatmaya başlayacağım. Şimdi şuradaki görseli falın içinden bağlamak istiyorum. Çünkü bir kişi üstünüze geliyor. Hangi konularla alakalı olduğunu hemen bakıp söyleyelim. Aile içerisinde bir kişinin üzerinize geldiği görselleri var. Evet. Bu da ay sonu gibi bir konuda. Şimdi onu da bağlayacağım konulara. O yüzden aile olduğu için hemen aile konularından ya da ikili ilişkilerden bahsetmeye başlayalım. Şimdi şöyle, ilk 15 gün için çok bir şey söyleyemiyorum. <coughs> Çok özür dilerim. Aslında şöyle söyleyemiyorum. 5 rakamı var temizde. Şimdi bu ilişkilerinizle alakalı, birlikteliğiniz, eşinizle alakalı 5 rakamında bir durum var. Bir karar verme, bir mücadele hali ama temiz bir mücadele. Bir şeyleri başlamak, bir şeyleri düzeltmek, bir şeyleri yoluna koymakla alakalı verilecek emekler ve bunun karşılığını alacağımız görünüyor. Yani aslında ilk 15 gün ne yaptık, ne yaptık aile ve ilişkiler konusunda bile diyebilirim. Çünkü 15 günden sonraki süreç bakın şu şekilde görünüyor burada. Yani bir karartı, önünü görememe, insanlardan destek almaya çalışma ama sanki o insanların da bu işin içine girerek bir karışıklığın içerisinde konuları toparlamaya çalıştığınız görünüyor. Şimdi burada dışarıdan da bağlantılı olarak dediğim için bir kişinin üstünüze gelmesi, yani üstümüze gelecek bir kişi var. Bu aile fertlerinden biri. Bir konuda sanki kafamızı yerden kaldıramıyoruz, karar veremiyoruz. Karar veremediğimiz için de aslında bir kişiden baskı görüyoruz. Şimdi Şubat'ın 15'inden sonra yengeç burçlarını bekleyen konu aile içerisindeki bir karışıklıkla alakalı zannedersem karar vermeniz gerekecek. Ve bu kararınızla alakalı belki de siz bir dakika dur, biraz sakin olalım, düşünelim diyeceksiniz ama birileri tepenizde hep hadi, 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 niye veremiyorsun karar, karar vermen gerekiyor, artık yapalım bir şeyler gibi böyle bir baskı durumu söz konusu olabilir. Burada yerinizi böyle, yüzünüzü böyle iyicene yere dayamışlar, başınızın üstünden elle bir yere böyle burnunuzu sürttürtmeye bile çalışıyorlar diyebilirim aslında yani. Burada böyle bir sen bunu yapmıştın hala daha karar veremedin mi der gibi bir görsel çıkıyor. Şimdi bu topluluk içerisindeki kişiler niye bu kadar karışıklar diye düşünüyorum. Önünüzde insanlar var, birbirlerine karışmışlar. Ve bu karışıklığın hemen yanında da bir yolculuk planı ya da bir taşınma, uzaklaşma görseli var. Şimdi hane içerisinde bir karışıklık var. Bu karışıklıkla alakalı olarak durmuş önünüzü göremiyorsunuz. Bir karar vermeniz lazım, veremiyorsunuz. Burada da baskı alıyorsunuz. Ve bu insanlar niye karışmış diye düşünüyorum.
Yani siz de bu şekilde düşünerek bu insanlar niye karışır, benden ne bekliyorlar diyebilirsiniz aslında. Şubat'ın 15'inden sonra bu karışıklığı toparlamamız için bir 10 gün kadar aslında bu konular, bu kişiler ve bu süreçle alakalı biraz mücadele ve sıkıntılı bir halde görünüyoruz. Bunların akabinde ay sonu özellikle böyle 25'inden sonrası rahatlamış olarak görünüyor ama burada böyle bir 10 günlük süreçte burada mücadele ettiğimiz konularla alakalı başımızı ağrıtan kişiler çevremizde görünüyor. Şimdi ilişki bazı olarak değerlendirecek olursak evli değilsiniz, bir ilişkiniz var. Şimdi aile içerisinde anne baba olarak değerlendirelim. Bir karışıklık yaşanabilir. Birileri sizden bir konuda karar vermenizi bekleyebilir ve bu konuda baskı alabilirsiniz. İkinci olarak ilişkinizle alakalı bir karışık bir süreç geçirebilirsiniz bu aralıkta. Yani çevrenizdeki insanlar, çevrenizde çok fazla insan olabilir, size akıl vermeye çalışan ya da siz bir karar vereceksiniz ilişkinizle alakalı. Bu konuda size baskı yapan kişiler olabilirler. Böyle biraz karışık, karar vermek istemeyen, biraz düşünmek isteyen bir havada bir 10 gün geçiyor arkadaşlar her türlü. Ve bunları aştıktan sonra neler var? Yani 25 ile 30 arasında neler var derseniz, çünkü orada bir şey var, o çok ilgimi çekti. Şimdi burada aslında şöyle bir şey var. <clears throat> Bir böyle nasıl diyeyim, taşın, yüksek bir taşın üstünde durmuş, gözümüzle bir yeri izliyoruz. Ve bu yer ya da bu şey bir şeye benziyor. Bu aslında bir keseye de benziyor. Bir bilinmezlik var aslında. Şimdi bu kesenin altında bir 3 rakamı var. Ve yanında da bir E harfi gibi bir görsel var. Ama biz bu neyse bu kese, bu bir ödül de olabilir. Bir kişinin size vermeye çalıştığı bir şey de olabilir. Buna gözümüzü dikmişiz yani baya baya. Hani sanki böyle ben yaşadım, sıkıntılar bitti, hadi bakalım karşılığını ver der gibi bakıyoruz. N harfi de var bu arada altında. Şimdi yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, sıkıntılardan kurtulduk ama bir şey kafamız takılmış çıkıyor sözünüzü. 25'inden sonra bir ilişkiyle alakalı kafamızın takıldığı konularla ilgili bir şeyimiz var. Yeni bir başlangıç, bir yenilenme, hak etmiş olduğumuzu almak isteyeceğiz aslında. Sanki vermiş olduğumuz kararların karşılığı mı? Birilerini yola mı sokacağız? Ne yapacağız? Ama karşılık istiyoruz ay sonunda. Ben bunları bunları yaptım. Bunun karşılığı bu olmalı der gibi aslında gözümüzü dikmiş. O keseyi bir altın kesesi olarak değerlendirmek istiyorum. O altınları almaya çalışıyoruz aslında sözün özü. En temiz olan alan diyebilirim ilişkilerle alakalı. Son döngü, birçok sıkıntımızı çözeceğimiz, rahatlayacağımız bir süreç. Bir taşın üstünde olmamız iyi bir şey. Kendimizi birçok sıkıntıdan kurtarmış görünüyoruz. Bize de koşan insanlar var. Bizden ne isteyecekler <laughs> acaba diye merak ediyorum şu an. Kese de gözümüzün önünde, elimizi böyle uzatsak alacağımız kadar da yakın görsellerde çıkıyor.
İş konularında arkadaşlar ay başı Allah'a emanet. Bir kere dava görselleri var kafanızın arkasında. Yani bir hinlik, birileri bir hinlik yapacak beklentiniz var. Akrep görselleri var burada. Hani sanki döne dolana çevrenizde böyle iyi konuşan ama bu iyi konuşuyor ama hiç hayra değil bu kişinin iyi konuşmaları der gibi kafanızın arkasında da dava ederim ya da dava açarım düşünceleri mi var? Onu bilemedim, siz oturtursunuz. Biraz düşünceli çıkıyorsunuz. Yani sözün özü iş yerinde bir karışıklık var ya da parasal konularda bir karışıklığınız var. Karşı tarafa güvenmiyorsunuz. Güvenmediğiniz için de biraz üzgün duruyorsunuz. Ne yapmam lazım? Nasıl hareket etmem lazım? Nasıl adımlar atmam lazım der gibi. Aslında ilk 5 gün, 6 gün biraz düşünceli, attığımız adımları sorgular pozisyonunda çıkıyoruz. Burada önümüzde küçük küçük insanlar var. Çevremizdeki insanlara güvenmiyoruz arkadaşlar. Doğru yapıyoruz ki burada çevrede akrep görselleri de var çünkü. Aslında güvenmememiz doğru. Biraz gözümüzün önünde küçülmüş olmaları zaten bundan önce de kaypaklık yapmış olabilme ihtimallerini de ortaya çıkartıyor. Hani öncesinde de zaten bir şeyler yapmış birileri ki bunlar gözümüzde küçülmüş. Çünkü biz insanları kolay kolay küçültmeyiz gözümüzde. İki kişi olarak görünüyor bunlar da. Şimdi bu konularla alakalı ağır aksak bir süreç var. Yani beklentilerinizle alakalı sanki böyle yaşlı bir amca görselinde çıkıyoruz. Böyle elimizde bir baston. Yavaş yavaş, temiz temiz düşünerek, yavaş yavaş ilerleyerek yolumuza devam edeceğiz. Burada onu aslında, onu itibariyle bir kişiyle tartışma, bir kişiden nasıl diyeyim, kararsız gibi böyle iki yüzlü insanlar var <laughs> çevrenizde, dikkat edin. Böyle bir oraya bakıyor, bir buraya bakıyor, onu söylüyor, bunu söylüyor, bir tutarsızlık var yani. İlk 15 gün arkadaşlar iş yerinde kişilerin tutarsızlıklarıyla alakalı ne yapacağımızı bilemez bir pozisyonda olabiliriz. Hangisi doğru, hangisi yanlış, hangisinin dediği daha doğru. Hani böyle bir karışıklık hali. Ve bunların hepsini geride bırakmak isteyeceksiniz. Ağzınızda küçük bir balık, küçük bir para görseli var. Önünüzdeki insanlar diz çökecekler ama 15'inden önce bu insanların yola gelme ihtimali yok. Bir alacağınız varsa 15'inden sonra küçük bir para ağzınızda olduğu için aslında bulunduğunuz ortamı korumak adına küçük bir parayı kabul edebilirsiniz. Büyük bir alacağınız vardır. Ha bak biraz ödedi, bundan sonrasında öder deyip kabul edebilirsiniz. Hani burada aslında hak ettiğimizin altında bir paranın ağzımıza düştüğü ve buna da şimdilik böyle olsun bakalım dediğimiz bir sürecin içerisinde görünüyoruz. Ki 15'inden sonra bu süreci sanki bu şekilde kapatıp yolumuza devam edeceğimiz pozisyonlar görünüyor arkadaşlar. Ondan sonrasında zaten önümüzde ya da sıkıntılarımız geçmiş gitmiş oluyor. Buradan neler çıkacak bakalım. Hoppa. Dağıtırım böyle kahve fincanı, düzgün çıkacak bize.
Ne diyelim? Sıkıntılar olduğu yerde kalmış. İş konularıyla alakalı almışız parasal yüklerimizi, sıkıntılarımızı. Yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. İlk 15 gün burada da kapalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonrasında da böyle bir havada süreç var aslında. Hani dedim ya, ağzımıza bir parmak bal çalacaklar. Biz de diyeceğiz ki hadi olduğumuz yerde sıkıntı yaratmayalım. Yolumuza devam edelim ama sanki böyle uçuyoruz. Hani böyle bir kafamız iyiymiş gibi böyle ayaklarımız yere basmıyor ama gidiyoruz. Görselleri burada ne yazık ki var. <sighs> Ama ilerisi temiz ya. Yani hani sıkıntıları arkamızda bırakırız bu ay. Yani aslında şöyle söyleyelim. Şubat başında sıkıntı yaptığımız konuları 15'inden sonra çözmeye başlayacağız ve rahatlayacağız. Sözün özü bu. İlişkiler, ikili ilişkiler konusunda biraz ayaklarımızı bağlayan kişiler var. Yani istediğimiz gibi davranamıyoruz. Burada müdahale gene aynı şekilde görünüyor aslında. Ama burada da nasıl söyleyeyim? Kişilere bir mesafe koyabiliriz. Biraz üzülecekler ama birilerine de bir mesafe koyacağız bu ay. Birileri sanki böyle sınırlarımızı zorlayacak ve artık yeter diyeceğimiz bir kişi ki bu büyük bir kişi olarak görünüyor aile içerisinde. Yani anne, baba, amca, kardeş, kardeş demeyelim, abi, hani böyle birisine bir restimiz olabilir arkadaşlar. Konularda yengeç burçlarını bu ay bu şekilde geçireceğimizi gösteriyor. Neyse, güzel bir ay, güzel faldı bence. İçimizdeki sıkıntıların çoğundan kurtulmaya çalışıyoruz. Zaten şuradaki rahatlama da aslında ay sonunda rahat gireceğimiz görsellerini veriyor. Sonuç olarak iyiler bizi bulsun diyoruz. Kötüleri de evrene gönderelim. Güzel bir ay geçirelim. Aşk, sevgi ve para dolu bir ay olsun. Bu aylık Yengeç Burcu falımızı burada kapatıyorum. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.